Söyle ona göre atlayacağım.
Kenardan başlayacağız. Adam var mı?
Ben görmedim.
Ben de görmedim. Neyse yine dikkatli oyna ya. Vay efendim, Digiturk'ten ulaşım sağlıyoruz. Maç mı izliyorum oğlum ben ya?
Ya izliyorsun.
Salak salak yerlerden arıyorlar. İnternet taahhütünüz bitti. Geri zekalı, internet taahhütüm bitse Vodafone beni arıyor zaten. Vodafone diyorum ya. Türk Telekom. Sallıyorsun bari sağlam salla da tutalım.
Adam var.
Ne güzel.
Ha, bizim adammış lan.
Of. Bu ne lan? Thompson.
Ne haber koçum?
<clears throat> beş elli altı falan filan. Inter Milan. Ya nasıl bir şeyin varsa
Efendim. Evet. Niye? Kim o? Geliyor mu?
tamam, kendini güvene al da öyle git bir yere. Şöyle bir şey yapacağız. Ee, hadi be. Ne var burada da? M K on iki. Kaskımız yok. Seviye iki kask bulamadık daha. Şaka gibi.
Sal mutantı.
Müziği kapat, ezan okunuyor. Neredesin koçum?
Ya atsana şu şeyi ya. Aa, kanser etti beni ya.
Ne oldu? Ne oldu aslanım?
Abi mermi atamıyorum. Fazla mermili çekiyorum çekiyorum gitmiyor. Eskiden tak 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 çektim mi gidiyordu. Şimdi gitmiyor bile. Fazladan sekiz x'im var.
Alırım.
Alırsın.
Hepsini alırım.
Doğru, alırsın.
Alırım, hepsini alırım. Her şeyi alırım.
Dragono, Dragono var burada. Dragono.
Dragon'u alırım.
Barrel, barrel attım buraya gel. Neredesin lan?
Geliyorum oğlum. Sen ta ebesinin nikahındasın ya koçum ya. Bana çok uzaksın.
Bak işaret atıyorum gidiyorum. Gelirsin buraya.
Tamam koçum. sekizi de at. Dragon'u buldum. Mermi. Şey mermi diyorum. Ee, sen söyle.
Ney?
Şey X nerede dürbün?
Nasıl X nerede?
sekiz X nerede?
Ben de sen bulamazsın diye yanıma aldım.
Ver ver. Neredesin? Şu üç. Şuraya çek.
Bak burada K N T uzatması da var bak.
He, bende var ya, sıkıntı yok. Bana göt lazım. Dragon'u kullanacaksan altı X de kullanacaksın abi ya. Yok.
Ben bilmem. altı x'i, sekizi, yedisini, dördünü. Oğlum bir ağrı kesici ne kadar yer kaplıyor lan? Mermiye basıyordum basıyordum almıyordu. Şimdi bir tane ağrı kesici içtim.
Burada da var.
Direkt şey yaptı.
dört. altı X buldum. altı daha iyi ya. Baş.
Haydin gidelim. Oğlum bizimkiler çıkmış buradan. Biz hala sütçü beygiri gibi buradayız ya.
Hmm, barrel bulursak.
Uzatma şarjör lazım bana koçum.
Bulursan alırsın.
M dört de lazım koçum.
Bulursan alırsın işte.
Ya bize adam almaya geldi lan.
Bu araba da çok ses çıkarıyor ya. Öyle böyle değil.
Ee,
Sese baksana. Mecbur böyle kullanacağız. Bu saatten sonra barrel bulamadık. Arabayı alın diyor, arabayı. Allah senin belanı vermeye. P U B G Mobile'de olsaydı şu anda araba taklalar atıyordu. Bak şimdi bak. Bak.
ne güzel lan. Tık tık tık.
O yer nerede? O ormanlık alan nerede?
Geride kaldı.
Oraya bu, bu arabayla gireceksin. Çatır çutur gideceksin orada.
Sol dolu duydun da.
Geliyor, sıkıyorlar öyle bazen. Canı sıkılıyorlar, havaya ateş ediyorlar gibi.
Gene geldik o lanet tepeye ya.
Bence burası kötü değildi de.
Kötüydü.
Adamlar seni kaldırmadı amına koyayım.
Biraz da kötü oğlum. Etraftan dört bir yandan adam, her biri ayrı bir yerden açıldı mı bitiyorsun direkt. Hani bir yerden çıkamasalar eyvallah.
Evleri alacağız herhalde. Gir. Nereye giriyor lan bu? Gir ya evlere gir.
Selamun aleyküm. Kapı açık. Yanaklık var burada, istiyor musun? K N T.
Yanaklık mı? Alırım.
Benim olduğum binada gel al. Öyle alırım demekle olmuyor. Geleceksin alacaksın.
Yes.
Kaç metreye keseyim?
Katam al katam. Dördümüzü de aldık. Güzel.
Ne yapıyorsun lan? Tenis mi oynuyorsun sen orada?
Evet.
Aferin. Battle Royale'de masa tenisi. Ne haber? Araç geliyor.
Araba.
Eve kafa atarlar bunlar. Kim sıktı? Onlar mı sıktı, biz mi sıktık?
Herhalde.
Sen bana, ben sana.
Bitti mi?
Oğlum adamı. Lan içeride içeride köşede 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 köşede.
Değil mi?
Köşede arkanda. Arkanızda lan, arkanızda lan. Vay arkadaş ya.
Aldı mı? Aldı mı? Bitti mi?
Bitti bitti. Ya arka konum atıyorum burada diyor, köşede diye. Dümdüz bana geliyor. Kaskım yel kaskım yeleğim de gitti ya. Var arkadaş ya.
Rica ederim. üç x'im var, altı x'im var, ondan var.
Ne bu? Yeleği alalım.
Alayım.
Kaskın ne durumda? Kaskını da alırım.
Kaskını al ya, kaskı full.
Şöyle bakayım. Aklı melakelerimi kaybediyordum ya. Arkadaş altı var bunda da. Flash. Abi flash falan çok işe yarıyor ya. İçeri girmeden bir atacaksın, körleyeceksin adamı, bitecek. Ee, alabiliyoruz mu? Bir tane de bundan bas abi. Kanka bir tane daha var şurada. Body yedi.
Nerede? Info var mı?
Aşağıdan göremezsin. Tam şeyde, ağacın arkasında.
Tepe var ya şu işaretlediğim. Mavi tepe. Maviye bak.
Kaya arkası.
Benim görüşüm yok. Ha, benim bir flash'im, bir yerleşim geldi de.
Ne saklandım ben kaya arkasına. Oğlum kaya arkasına aldınız mı lan? Adam bildiğin gömüldü oraya ya. Çok güzel bir yedi de düşmedi. Bak oradaki sıkıyor şimdi bak.
Tepe var ya ben o kaya tarafında dediğim biri var ama bana biraz attı. Tutturamadı.
Şurası var da yedi o. Benden yiyince kaçtı.
Ben şu az yedi altmış iki alayım ya. Sil- Mermim yok. yedi altmış iki var mı boşta fazlalık?
Gördüm.
Nereden sıkıyorsun ya? Bakıyorum bakıyorum göremiyorum. Bu ne saçmalık? Arkanız geldi ha.
Ben de diyorum sesler niye az geliyor ya. Arabadan arabaya bindiğimiz zaman sesi kapattım ya.
Ya neredesin be? Tamam aldım arkayı ya. Allah belanı versin senin ya. Geri zekalı. Çık şuradan. Alana geç, alana geç.
<coughs>
Demek ki evin oraya geçelim arkasına falan. Tepede var çünkü tepede atacak bize.
Tepe atıyor.
Oş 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 oş. Yavaş lan.
Tamam tamam.
Sol var, sol var.
Öldü onlar.
Sol var. Sol var. Solda nerede bilmiyorum ki.
Bir daha çıkarsana kelleni. Ağaç arkası, ağaç arkası şurada.
Buna bayağı vurdum da. Çıkmamız lazım.
Kaya arkası çıktı çıktı. Kaya arkası kaçtı arkadan, gördüm kafasını.
Ve hala sıkıyor ya.
E, savunmasız hali bulunca sıkıyor adam işte. Çakal. Body yiyince geri kaçıyor hemen.
Adam mı var lan orada?
Adam var oğlum.
Görüşüm yok. Gördüm.
Sisledim, şey flash attım.
Şurada. Orada orada orada. Şunun arkasında. Sağa doğru açılacağım ya. Yoksa giremem. Gir adama, gir adama, gir adama yardım et.
Yan.
Direkt mi öldü, bayıldı mı?
Bayıldı.
Bayıldı herhalde değil mi önce? Senin Allah cezanı vermesin, tamam mı? Adam bizi kör etti ya lan. Çık şuradan ya.
Önümüz dolu, önümüz dolu, önümüz dolu kaya. Ön kaya, ön kaya. Ön kaya gösterme. Gördün mü? Kaya arkası bir.
Görmedim.
Kaya arkası. Önümüzdeki küçük kaya.
Bustayım.
Şu. Sol var. Solum var burası. Ya o da yedi. H S L.
Şu kayayı alamadım. Şurayı alamadım. Şurası var hala.
Sol tarafıma, sağ kayaya mı?
Sol sol sol. Sol, orada minili var biri hala. Yılanlıyor. Yılanlıyor orada.
Önümüzdeki kayayı bir alsak var ya. Şu adamı kaldırayım ben de sola dikkat et bak. Sol açılabilir. Sağımız da var. O sağ kayayı alsak rahatız. Amına koyayım. Nereden gördün de beni düşürdün ya? Al bir daha beni ya. Sisle kanka sisle. Önümüzü sisle. Göstermeyeceğiz yani. Adam indiriyor direkt mi? Kit atsana kit. Kit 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 kit.
Kit yok ki.
Tamam alan bizde.
Onu şu köşeden tersleyebilir miyim diye bakacağım da.
Hiç açılma hiç. Direkt indiriyor. O gelecek bize zaten.
Burada.
Evet. Fark ettim ama.
Güzelsin. yedi.
Lan tut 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 lan tut. İyi. Lan. Al.
Ha?
İyi.
Ha? Ya bu be.
Aldım. Çorbayı yerden aldım.
Aman amına koyarım ha.
Ama sıkıntılıydı o adam abi.
Yok be değil. O biz.
Yok yok, ben hani nereye gitsem bana sıktı yani. Hani senin çıkmanla seni bayması.
Hiç sorma, direkt çat diye kafaya attı la bir de.
Sıkıntı sıkıntı abi o adam.
Az ben sigara içeyim de geleyim. Koçum.
Tamam.
Bekle.